Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Bugün kahve falı ve tarot açılımı yapmak istiyorum sizin için. Öncelikle kahve ile başlayacağım. Daha sonra tarot açılımı yapacağım. Hemen başlayalım mı arkadaşlar? Hemen şöyle kahve açılımımızla başlayalım. Evet. Şöyle. Sevgili Akrep Burcu'm, fincanımı açıyorum. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Fincanınızın içi. Yani dışarı bir gözyaşınız aktı ama daha çok ev, hane, aile konularıyla ilgili bir şey üzmüş sanki sizi arkadaşlar. Bir şeye üzülmüşsünüz. Ama ferahlayacaksınız üzüldüğünüz konuyla ilgili. Böyle kıskanç insanlar, fesat insanlar bu ara çok hareketli bakın. Sizin enerji alanınızda çok hareketli görünüyorlar böyle insanlar. Bir kişi de olabilir, birkaç kişi de olabilir. Üstünüze geliyorlar, üzerinize geliyorlar bu ara sizin. Fakat yanınızda olan birisi ya da birileri var, ona da çok kızıyorlar. Yani sizi yalnız görmek isteyen insanlar var. Hani yalnız gör- gördükleri zaman daha çok, daha rahat üstünüze gelecekler çünkü. Ama öyle değil arkadaşlar. İstedikleri gibi olmuyor. Bakın iki tarafınızda iki kişi durmuş sanki, şurada görüyorsunuz. Sizi bir takım negatif insanlara karşı e, koruyorlar. Yani bu hani belki bilerek yaptıkları bir şey de değil ama onların sizin yanınızda olması çok önemli bir etki yapıyor. Evet, bir başarıyı eyvah kaçırdım, bir fırsatı eyvah kaçırdım, ne yapacağım filan deyip kendi içine kapanmış olan Akrep Burcu dostlarım var. Yani böyle kendi içinize kapanmışsınız, yapamadım, başaramadım, niye olmadı, kendinizi biraz suçluyorsunuz. Yalnız arkadaşlar vazgeçmeme zamanı, çünkü daha güzeli, daha iyisi olacak hayatınızda. Bir nazar almışsınız. Bu defa bir işiniz tamamlanmadan lütfen kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın tamamlanmadan paylaşmışsınız. Kocaman bir göz olmuş üzerinde bu konuyla alakalı. Ve e, bazı şeyler olmamış ama ikinci defa olacak. Kendinizi hiç üzmeyin, canınızı sıkmayın. Kurnaz bir insan şöyle size doğru bakmış. Bakın burada tilki gibi çıkmış. Böyle gözlerini dikmiş size bakıyor. Bir şey var, bir çıkar almaya çalışıyor ama yok yani bunu yapamaz. Siz gayet e, her şeyin farkındasınız diyebilirim, yani hemen hemen her şeyin. Hamile birisini gördüm arkadaşlar. Hayırdır inşallah diyelim. Hani hamileliğe de yoruluyor. Böyle olduğu zaman güzel müjdeli sürprizli haberlere de yoruluyor. Hakkınızda hayırlısını diliyorum dostlarım.
Tam böyle bir şeyler e, kötüye gidecekken, tam bakın burada düşecekken birisi böyle sanki elinizden tutuyor. S ya da Ş harfi isminde soy isminde olan bir kişi yanınızda oluyor dostlarım. Bir kalabalıklar içindesiniz ama kalabalıklar içinde de mutlusunuz. Anlaşmalar, sözleşmeler, böyle iki kişi, üç kişi yapılacak işler, bunlarla ilgili konuşmalar var. Hayata geçireceksiniz. Yani bazı şeyler belki istediğiniz zamanda daha yakın değil de belki biraz e, zamanla olacak ama yine de inşallah gerçekleşiyor arkadaşlar. E, şöyle baktığım zaman şimdi bir şey söyleyeceğim. Sizin aklınızda birisi var. Hatta aklınızdaki kişiyi çok gözünüzde büyütmüşsünüz. Yani gözünüzde büyüttüğünüz gibi de değil. Gerçekten değil. E, bunu bilmenizi istiyorum. Bu kişiyle konuşacaksınız. E, bu kişinin daha böyle e, özünü, içini, kendisini tanıyacaksınız, bileceksiniz. Ondan sonra tekrar bir düşüneceksiniz. Bir ayrılık yaşadıysanız eğer, bakın şurada köprü yapmaya çalışıyor bir kişi. Ayrıldık ama ben tekrar birleşmek istiyorum diyor. Bayağı da uğraşıyor. Yalnız işi zor. Silmiş olabilirsiniz siz o insanı. Şimdi tabağımıza bakalım sevgili Akrep Burcu'm. Çok güzel bir şey alacaksınız evinize ya da ailenize ya da hanenizde, işte kendiniz içinde olabilir. Ben bugün biraz kıskançlıklar gördüm üstünüzde. Yani onu fark ediyorsunuzdur. Alacağınız bir şeyler, yapacağınız bir şeyler, alacağınız başarılar bayağı konuşuluyor. Arkadaşlar F E R isminde soy isminde olan bir kişi böyle sanki konuşuyor gibi ardınızdan ama kime konuşuyorsa o inanmıyor, merak etmeyin. Birileri birilerini doldurmaya çalışsa da size herhangi bir şekilde bir sıkıntı gelmeyecek. Bunu söyleyebilirim. Yüzünüz çıkmış, bir yanınız ağlıyor, bir yanınız gülüyor çıkmış. Yani niye böyle çıkmış? Hani şöyle yorumluyorum. Ee, bir şeyler iyi gidiyor hayatınızda ama bir taraftan böyle biraz canınızı sıkan durumlar var. Yalnız o tarafta gözyaşınızı silen biri var. Bakın bir el var, el uzatmış, sanki orada gözyaşınızı siliyor. Yani ben bugün sizin açılımınızda arkadaşlar böyle yanınızda olan birisini görüyorum. Yanınızda olacak olan belki de öyle diyelim, hani o da olabilir. Arkadaşlık, dostluk, belki de aşk, sevgili, bilemeyiz yani ama biri hep yanınızda görünüyor. Hayırlısı olsun. Bir de bir adağınız çıkmış. İki kişi. Ee, iki kişinin istediği bir konuyla alakalı siz ve bir başkası ya da iki kişiyle alakalı bir şey belki istiyorsunuz. İnşallah böyle onu gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Evet, burada adağınız görünmüş. Şöyle fincanımızı bir kenara alalım sevgili Akrep Burcu'm. Şimdi kartlarımızla devam edelim mi? Arkadaşlar öncelikle e, İş hayatı, kariyer hayatı ve maddi konularınızla ilgili bakacağım. Daha sonra aşk alanınıza bakacağım arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Sevgili akrepler, öncelikle iş hayatı, iş kariyer, eğitim ve maddi konularınızla ilgili bakalım kartlarımız neler söyleyecek bizlere. Evet. Şimdi arkadaşlar, yani iş konularında siz şöyle bir şeydesiniz. Bir, birisi var böyle, ona güvensem mi güvenmesem mi? Yani birlikte iş yapıyor olabilirsiniz. Ya da iş yerinizde işte birlikte yürüdüğünüz bir insan olabilir ama güven sarsıcı durumlar da yaşanmış olabilir. Yani birisine çok güvendiniz e, iş anlamında ama bu kişi güveninizi de kırmış olabilir. Yani sizi çok büyük kararsızlıklara itmiş olabilir. Ee, böyle bir durum açıkçası görünüyor. Biraz korku, kaygı var içinizde. Devam eden işinizle ilgili acaba kötüye mi gidecek, iyi mi olacak, nasıl olacak? Korku kaygılarınızı çok büyütmeyin, çok yükseltmeyin. Herhangi bir şey, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yeter ki sağlam durmaya devam edin. İşlerinizle ilgili sıkı sıkıya tutunun. Ee, şöyle bir durum var. Eğer ki bazı şeyler, bazı süreçler sonlanmışsa yeni süreçler geliyor. Ve çok da güzel görünüyor dostlarım. Ee, ben bu defa bakın yeni bir sayfa açacağınızı iş alanınızda, e, aynı zamanda bu eğitim alanınızda da olabilir. Çok kararlı ilerleyeceğiniz, kararlı başlayacağınızı ve kararlı ilerleyeceğinizi görüyorum. Sonunda da başarı sizin olacak sevgili dostlar. Ee, ve sonunda aslında bir yolda seçeceksiniz. Yani sonunda tekrar böyle bir yerde olmak isteyeceksiniz. Maddi konularınızla ilgili e, daha çok böyle bir denge sağlamak istiyorsunuz. Gelir gider dengesi sağlamak istiyorsunuz. Bunu yapacaksınız. Elinize geçecek bir toplu para var. Yalnız bu ertelenen bir para gibi. Sürekli böyle erteleniyor gibi. Onunla ilgili arkadaşlar beşli bir zamanda elinize geçeceği görünüyor. Bu beş hafta olabilir, beş ay olabilir. Toplu bir para elinize geçiyor. Evet, şöyle aşk hayatınızla ilgili bakalım mı sevgili Akrep Burcu'm? Evet, aklınızda bir kişi olabilir, birini seviyor olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, evli olabilirsiniz. Hemen bakalım sevgili Akrep Burcu'm, bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizler için. Evet. Her zaman dengeyi sağlamaya tara- e, dengeyi sağlamaya çalışan tarafsınız. Karşı tarafta çok şey böyle, ben bilirim her şeyi, ben yaparım, ben E, bilgeyim, nasıl istersem olur, ne istersem olur, bak ne kadar emek veriyorum görmüyor musun falan tarzı konuşan bir insan. Aslında emek veren, fedakarlık yapan taraftan, taraflardan e, birisiniz. Zaman zaman o, zaman zaman siz, ama belli ki birbirinize e, çok dengeli gitmek isteseniz de o dengeyi bir türlü sağlayamıyorsunuz. Birbirinizi kırıyorsunuz. Sürekli tartışıyor olabilirsiniz. Kavga ediyor olabilirsiniz. Üçüncü kişiler yüzünden tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Bir kere en önemlisi üçüncü kişilerle ilgili biraz daha sınırlar koymak olacaktır. Eğer bunu başarabilirseniz e, aklınızdaki kişiyle ya da evli olduğunuz kişi ya da ilişkinizin olduğu kişiyle bir şeyler iyiye, güzele doğru gitmeye başlayabilir. Birbirinize sabretmeniz lazım. E, birbirinizle tartışmamanız lazım. Çok önemli bu. Özellikle bu yani çok net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. İkiniz de büyük sözler söylüyorsunuz diyor. Eğer bu olursa denge sağlanacak ve güzel bir şekilde değişim yaşayacak bu ilişki ya da evlilik. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Dostlarım, destek olan dostlarım, çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Instagram hesabımdan da yine desteğinizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.